Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyi izleyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Evet, konumuz altın. Türk milleti olarak altına yatırım yapıyoruz ama bazen enflasyonun karşısında altın bizi ezebiliyor. Bazen enflasyon üstünde bizi mükafatlandırabiliyor. Çünkü dostlarım maalesef altına yatırım yaparken bile altının detaylarını bilmiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim dostlarım, 2 yıl önce bir nokta analiz yapmıştık, basit bir analiz. Şimdi bundan sonra da dostlarım altına yatırım yapacak yatırımcılar bunları bilmek zorunda. Bunları bilirse dostlarım sürekli altın şu ay artacak mı? Altın bu ay artacak mı? Altın seneye artacak mı? Altında büyük düşüş geliyor mu? Beklentilerine girmeyecek. Kendi analizini kendi yapacak. Evet dostlarım, öncelikle şunu yapalım. Altının zaten yani uzun vadede, orta vadede bizi enflasyondan koruduğunu biliyoruz değil mi dostlarım? Yani bir nevi güvenli liman diyoruz. Neden güvenli liman diyoruz? Basit bir şekilde anlatmam gerekirse bizim günümüzde kullandığımız kağıt paralar var. Kağıt paraları merkez bankaları basıyor değil mi? Buna biz itibari para da diyoruz. Yani aslında o kağıdın hiçbir hükmü yok kağıt olarak. Ama arkasındaki devlet ne kadar güçlüyse paranın o kadar itibarı oluyor. Paranın ne kadar itibarı olursa o para dünyada global çapta o kadar geçerli oluyor. Ne kadar geçerli olursa da o para o kadar güçlü oluyor. O yüzden bunlara itibari para diyoruz ya da finans dilinde fiat para diyoruz. Bu fiat parayı dostlarım devletler istediği kadar basabiliyor. Parasal genişleme yapıyor, para basıyorlar ya da seçim zamanı bütün hükümetler, bütün devletler fazladan para basar, piyasayı bollar. Yani bir şekilde dostlarım fiat parayı devletler keyfine göre basıyor diyebilirim. Mesela ülkemiz dışına çıkalım. Trump ne diyor? Faizler düşmeli diyor. Altın yatırımcılar için kilit kelimelerden biri. Çünkü altının fiyatını ülkemiz belirlemiyor. Altının fiyatını tabii ki Amerika burada daha belirleyici. Trump burada faizleri düşürün diyor. Neden düşürün diyor? Piyasayı düşürün. Herkes uyguna kredi çeksin, uyguna para bulsun, uyguna fonlansın, yatırım yapsın. Evet, bu fiat para günümüz para. Ama dostlar aslında altın da bir para. Eskiden altın paralar, gümüş paralar kullanılırdı. Özellikle bu videoyu dinleyen dostlarım değerli madenlere yatırım yaparken yönünü bulabilecek. İnsanoğlunun en eski bilinen paralarından biri altın para. Yani madeni paralar diyoruz. Buraya bir para getirsek, eski bir para bulsak, o eski parayı şu anki günümüze getirsek, örnek Bizans zamanında kullanılan bir altın parayı getirsek, antika değerini geçtim. O altının yine bir değeri var. Çünkü içi bu bir maden, değerli bir maden. O yüzden onun gramajına göre gene para eder. Antika değeri olmasa bile. Yani şöyle diyeyim. Bu kağıt parayı istediğimiz kadar basıyoruz ama altın gibi değerli madenleri dostlarım istediğimiz kadar basamıyoruz. Fiat para dediğimiz para, yani hükümetler, devletler sürekli kağıt para basarken biz buna paranın arzını arttırmak diyoruz. Altını keyfine göre arttıramıyor. Dünyanın, ülkelerin bir kapasitesi var, o kadar altın çıkarabiliyor. O kapasiteyi aşamıyorlar. Teknolojileri ya da yeraltı madenleri yetmiyor ama kağıt para öyle değil. İstediği kadar basıyor. O yüzden bizi enflasyon karşısından koruyor. Bu bilgiyi bir cebimize atalım. Bu basit bir bilgi ama dostlarım bundan sonraki analizlerimizi şekillendirecek. Dostlarım ülkemizdeki gram altına bakalım. Şimdi ülkemizdeki bir kere gram altının Doğru hesaplayamıyoruz. Ülkemizdeki gram altın hem dolara bağlı diyoruz hem ons altına. Ons altın dediğimiz dostlar, hemen onu açıklayayım. Ons altın nedir? Ben buna aklımda kalsın diye eskiden şey diyordum. Karınca ağırlık birimi. Ons aslında bir ağırlık birim demek. Bana biri diyor, Uğur sence ons ne olur diyor. Ben de diyorum ons ne olur derken soru yanlış diyorum. Ons ne olacak oğlum? Ons altın ya diyor. Hayır, ons altın değil. Ons bir ağırlık birimi. Bir ons demek dostlarım 31.10 gram demektir. Bakın önce bir bunu finansal okuryazarlık heybemize bu bilgiyi atalım. Bu arada dostlarım bu bilgileri ben zaten çok güzel kitabı bir şekilde getirdik. E-kitap yapmıştık. Hatta ben size şunu anlatırken daha uygun gidebileyim diye notlarıma da bakıyorum. Evet, bir kitap biz yaptık. E-kitap. Telefondan ve tabletten rahatlıkla okunabilecek özel bir formatta yaptık ki herkes rahatlıkla otursun. Yani merak ettiğiniz finansal okuryazarlıkla alakalı, BES'le alakalı, kredilerle alakalı, konut kredilerle alakalı, borsayla alakalı, temettüyle alakalı bütün hap bilgiler çok güzel bir şekilde anlattık. Kitabımızın linkini de koyalım. Aklınızda olsun. Ha, borsayla alakalı ben daha çok kaynak istiyorum diyenlere de Türkiye'nin en etkili teknik analiz ve temel analiz serisini de aşağı koyuyorum. İnceleyebilirsiniz. Ama e-kitap setimizi muhakkak telefonunuza indirin. Aşağıdaki linkten hemen indirebilirsiniz. Yani telefonda durması gereken bir set. Evet, o yüzden bir onsu şöyle yapalım. 31.10 gramsa 1 ons altın ne demek? O zaman 31.10 gram altın demek. Gram altını hesaplarken Türkiye'deki gram altını hepimiz gram altına yatırım yapıyoruz. Evet, gram altın eşittir ons altının fiyatı çarpı bizdeki dolar kuru bölü 31.10 gram. Şimdi dostlar 1 gram altını buluyoruz. Bakın biz Türkiye'deki 1 gram altını tabi TL cinsinden bulacağız. O yüzden dolar kuruna çarpıyoruz. Çünkü bunlar aslında ons altının fiyatı dolar üzerinden. Yani o yüzden aslında biz altın aldığımız zaman geri planda dolar da satın alıyoruz. Aslında niye 31 onu tekrar buraya yazıyoruz? Çünkü biz şunu başta konuştuk. Ons altın demek 31.10 gram altın demek. Buradaki 31.10 gramla ons altının içindeki 31.10 gram gidiyor. Artık burada ne kalıyor? 1 gram altının fiyatı. 1 gram altının fiyatı ama ben TL cinsine çevirmek istiyorum. Bunu buna sadeleştirdim. Buradaki dolar kuru cinsinden ben TL cinsinden arıyorum. Ve tekrar onu dolarla çarpıyorum. TL cinsinden 1 gram altını buluyorum. Bu formülü niye verdim biliyor musunuz? 2 yıl önce nokta analiz yapmıştık burada. O videoyu da göstereceğim. O videoda gerçekten bazıları ciddi faydalı buldu. Onu da size söyleyeceğim. Türkiye'de altına yatırım yaparsanız sadece dolar kurunu takip etmeyin. Dolar kuru artıyor diye siz yatırım yaparsınız ama ons altın deli gibi düşüyordur. Örneğin bu 1x yükselir, bu 1x düşerse dolar sabit olur. O yüzden dünyadaki ons altının fiyatını takip edelim. Mesela şu çok diyor. Türkiye'de yazın altın artar diyor. <laughs> Neden artar diyorum. Diyor ki düğünler olacak. Dostlar bu bilmemek ayıp değil elbette ama öğrenmemek ayıp. Hayır. Türkiye'deki düğünler isterse yani 85 milyonun 85 milyonda aynı anda evlenseler, hepimiz 3. 5. kez ya da ilk kez dünya <laughs> evine girelim. Tekrar herkes nikah yapsın. Herkes düğün yapsın. Global piyasadaki ons altının fiyatını etkileyemeyiz. Yani böyle Türkiye'de düğün oluyor, sezon açılıyor diye altın alıyor diye altının fiyatları artmaz. İkisi artarsa altın parabolik olarak hızlı artıyor.
Ons altın sabitken dolar kuru artarsa, genelde bizim Türkiye'de böyle oluyor. Ne oluyor? Ons altın sabit, dolar kuru ufak ufak artarsa altın ufak ufak artıyor. Dolar kuru sabit, ons altın hızlı artıyorsa, özellikle bu içinde bulunduğumuz dönemde dolar çok fazla artmadı. Çünkü sıkı para politikası devam ediyor. Dolar kuru artmadı ama altında ciddi bir gram altında atak oldu. Çünkü global piyasada ons altının fiyatı çıktı. Çünkü neden? Savaşlar vardı. Burada Trump'ın söylemleri vardı. Yani altının fiyatında yine global piyasa söz sahibi oldu. Mesela dostlarım size basitçe bir şey göstereceğim. Bakın bu bildiğiniz ons altın grafiği. 2012 arası 2022 arası, yani şu 10 yıllık süreçte aslında ons altının 2000 dolarlardan 1000 dolarlara kadar düştü. Yani %50 aslında ons tarafında %50 düştüğünü görüyoruz. Bizim Türkiye'de baktığımız zaman evet ons altın %50 düşerken bizdeki tam o tarih aralığında bizdeki dolar kuru ciddi arttığından dolayı aslında bu düşüşü telafi etti ve gram altın enflasyona yakın kazandırdı diyebilirim. Ha düşünsenize dostlar, bu süreçte örnek veriyorum o 2012-2024 arası dolar kuru 1 liradan 35'lere kadar çıktı. Bir de ons altın şu anki fiyatının dostlarım %50 %80 artsaydı, düşüşü bırakın artsaydı ne olacaktı? 1 gram altın belki 10.000 TL olacaktı. Ama şu an baktığımız zaman 2012 ile 2004 arası ons altının böyle, yani Amerika'daki bir yatırımcı 2012'de altın aldı. 2023'e kadar aslında 100 dolarlık altın alsaydı 2023'e gelecekti. 10 yıl geçmesine rağmen elinde halen 100 dolar olacaktı. Çünkü dostlarım bu videoda biz zaten bahsetmiştik. Özellikle dostlarım bizim teknik analiz serimiz, eğitimimizi alan dostlarımız çok iyi biliyor bu grafik okumayı. Ne demişiz bir dostlarım burada izleyelim. Bakın
Ons altın burada ciddi ataklar yapabilir ve bakın dostlar. 2011'den sonra 12 yıl sonra ons altın ilk defa bir zirve yapmış. Görüyor musunuz bilmiyorum ama buraya bir fitil atmış mum, bir de buraya bir fitil, bir de buraya bir fitil. Ons altın 2080 dolara vurup vurup düşüyor. Biz bunu yuvarlayalım sevgili dostlarım. Aklımızda kalsın 2100. Yani 2100 üstüne altın onsu atamıyor. 2100 üstüne atarsa dostlar 3 kere dönmüş. 3 kere döndüğüne göre bura sağdan bir direnç. Sağlam bir direncin üstüne çıkarsa ons altın yukarıya doğru ciddi bir rahatlama olabilir. Burada alıcılar devreye girebilir. Çünkü 12 yıl sonra ilk defa buralara gelmiş. Yani altın Amerikalı vatandaşa kazandırmamış. Bu saatten sonra kazandırabilir deyip buraya alıcılar girebilir. O yüzden ons altını lütfen altın yatırımı düşünen ya da altın yatırımı yapan ya da altın yatırımını keşfetmeye çalışan dostlarımız ons altını lütfen ama lütfen 2100 rakamını unutmasınlar. Ons altında 2100 üstünde kalıcılıklar önemli. Yani o üstüne atıp geride düşebilir ama bizim beklediğimiz 2100 doların üstüne artıp sürekli orada kalması. Böyle yaptığı zaman dostlar Ons altın yükseldiği zaman bizim gram TL formülümüz hemen aklına gelsin. Ons altın yükseliyor. Zaten Türkiye'de dolar ara ara yükseliyor. O da yükselecek. Yani gram altın mantıklı olabilir der. O yüzden bu önemli bir grafik dostlar.
Evet dostlarım, şimdi gördüğünüz gibi oradaki 2 yıl önceki analizde ne demişim? Bakın bir kere vurmuş, iki kere vurmuş, 3 kere vurmuş. Bakın dördüncüde de vurmuş ve dostlar hiç abartısız 2100'ü geçtiğinden sonra bakın yani eskiden beri geçemedi. Bakın buradaki Amerika'daki buradan alan yatırımcı halen 10 yıl geçmesine rağmen zarardaydı. Çünkü bizim gibi dolar kuru üzerinden almıyordu altını. Biz dolar kuru aldığımızdan dolayı dolar kuru artınca artıyordu. Ama dostlar asıl marjı bakın burada aldıktan sonra bu 2100'ü geçtikten sonraki ne kadar marj açılmış. İşte ne oldu dostlar? Bu 1,5 yıl önceki altının artmasının sebebi neydi dostlarım bu kadar hızlı artmasının? Evet, ons altın hiç geçemediği bir yere açtı ve dostlarım dolar kuru da yukarıya arttığından dolayı bu geçtiğimiz 1-1,5 yıl içindeki altının rallisi bundan kaynaklı. İşte bunu bilen cebine attı bu bilgiyi. Buradaki teknik analizi de bilen, ben zaten diyorum teknik analiz Türkiye'deki her vatandaş öğrenmeli. İşte bu teknik analiz konusu dostlar, bu falcılık değildir. Ben zamanında bunu açıp bakıp anlatmışım. Bunu faydalanan dostlar, buna göre pozisyon alan dostlar ya da finansal okuryazarlık bilerek hareket eden dostlarım altın doğru yerden alıp doğru yerden trendi sürecekler. Hatta buraya bakarsak şurada da bir konsolitasyon bölgesi var. Yani akümülasyon, bir güç mü topluyor acaba? Bunu bilemiyoruz. Bunu ne zaman bileceğiz? Burada da dostlar yine şöyle bir teknik analizi, buraya bayrak ya da flama dersin. Evet, bunun altına düşerse ons altın düşer. Buraya yaparsa yükselir. Bunu artık zamanla belirleyeceğiz. Zaten teknik analiz setimizde burada soran dostlarımız oluyor. Sitemizden hemen ilgilenebilirsiniz. Reklamımızı yapalım. Aşağıda linki koyuyoruz dostlarım. Ama dostlarım 1 gram altına nasıl yanaşmalıyız? İşte bu şekilde yanaşmalıyız. Artık 1 gram fiyatının hesaplaşını biliyorsunuz. Artık altının hangi hareketlere gebe olduğunu ya da bundan sonra altının fiyatını belirleyen faktörlerin ne olduğunu biliyorsunuz. Zaten grafiklere nasıl yakınlaşacağımızı, grafiklerin anlamını nasıl öğreneceğinizi de eğitim sitemizden zaten öğrenebilirsiniz diyorum dostlar. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım fayda sağlamıştır finansal okuryazarlığınıza. Eğer gerçekten fayda sağladıysa yorum yapın dostlar. YouTube'un raconu neydi? Yorum yapmak.